Evet, bugün Tarık ve Mukaddes'e kreşlerinden hediye geldi. Bakalım neler gelmiş, birlikte açacaklar. Hadi Tarık, sen kendi hediyeni, Mukaddes sen de kendi hediyeni açabilirsin. Yavaş yavaş açalım, olur mu?
Sen uyuyor, ben güzel uyuduktu.
Bakalım ne çıkacak.
Ben güzel uyuduktu.
Hadi devam edelim açmaya.
Ben güzel uyuduktu.
Tamam, devam et açmaya. Daha açılmadı. Mukaddes sen de devam et.
Baba makas lazım.
Evet, makas lazım. Sen makas getir iki tane.
Hayır.
Açabiliyorsanız açın.
Reklam, reklam.
Tamam, hadi bakalım.
Makas.
Evet. Tarık'ın çok sevdiği bir oyuncak çıktı galiba.
Siyanlar. Bize isyan.
Evet.
İşte. Makas.
Mukaddes, senin ne çıktı acaba?
Makas.
Bakabilir miyiz?
Baba denetlemiş. Sen başka makas.
Tamam. Makası
Sen o makas oyna.
Mukaddes sen diğer makası alabilirsin oradan. Onu Tarık açsın, olur mu? Sen
Ben açma başladım.
kendi hediyeni açmaya çalış.
Bak.
Evet. Devam et açmaya. Tam açılmadı.
Ben içinden.
Ama açman gerekiyor tamamen. Evet, açalım.
Ben kendi yolcumu koydum sanırım.
Kreşlerindeki hocaları hediye paketi yapmış. Evet, mektup da var. Ve farklı farklı oyuncaklar var. Birlikte bakalım neler koymuşlar.
Ben kendi oyuma başladım baba.
Evet. Hediye kartımız var. Ne yazmışlar bakalım. Oo, çok güzel.
Diş macunu da.
Diş macunu ve fırçası var.
Patates çorba.
Bu neymiş?
Baba burada.
Buna da bakalım.
Kız da. <laughs> Şaka.
Evet, çok güzel.
Bak ayağım.
Başka neler var bakalım.
Bunlar benim.
Kalem var.
Bak Türkler. Ne Türk?
Boncuklar var.
Bonduk.
Bakalım.
Mantar çikolata. Bak bu senin olabilir.
Çikolata da var.
Ben istemiyorum.
Uno oyunu var ya, içinden Uno oyunu çıktı değil mi?
Hayır, bunu sevmiyorum.
Tamam. Başka neler var?
İplik.
İplik ve kolye yapmak için galiba.
Başka neler var?
Aa, benziyor. Dedim orada. Bu makal.
O ne? Makas mı? Farklı bir şey ya.
Çok var. Aa, boyama kitabı da var.
Evet. Bir tane de boyama kitabı var.
Hayır bunu.
Hikaye kitabı da olabilir ve boyama kitabı.
Aa, bu sıkıtır.
Evet. Tamam.
Prenses.
Peki şöyle öğretmenlerinize teşekkür eder misiniz bir? Teşekkür ederim de öğretmenim.
Baba teşekkür ederim.
Mukaddes.
Al. Şimdi bunları öğretmen tekrar ederim.
Teşekkür ederim de.
Bu senin
Sevdin mi oyuncağını Tarık?
Baba ama düştüm.
Evet.
Ben boyamı koyuyorum.
Tamam, tren yolunu yapalım birazdan, olur mu birlikte?
Ama ben ona atmayı da edeceğim.
Tamam. Evet, gelen hediyeleri hemen Mukaddes başladı boyama işlemlerine, değil mi Mukaddes?
Evet.
Sevdin mi?
Hı hı.
Bana bakabilir misin bir? Sevdin mi?
Hı hı.
Tamam. Tarık sen sevdin mi oyuncağını?
Evet.
Çok güzel bir oyuncak göndermiş değil mi öğretmenin?
Evet. Koyusu sen oluyor.
Evet, tren yolunu birlikte yapalım mı biz?
Evet, attım zaten. Bitti koyusu, bitti koyusu, bitti. Ama doktor koydu.
Tamam.
Aşağıda bu kadar doktor koydu. Aşağıda attılar.
Tamam, devam edelim. Tamamlayalım olur mu birlikte?
Ama bunu koyamıyorum. Baba koydum.
Bunlar da Mukaddes'in hediyeleri.
Baba dur. Dur.
Evet, Tarık tren yolunda arabasını sürüyor artık, değil mi?
Tarık bak. Dur dur dur. Double join. Let it go.
Evet, Tarık sür bakalım.
Babayı tutuyor.
Olur, oturabilir.
Let it go. Let it go. Çık çık.
Sür sür bakalım. Devam et.
Baba düzemiyor bak.
Sanırım orada engel var. Devam et Tarık.
Dudu.
Evet, sürüyor Tarık.
Dudu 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 dudu. Tarık.
Mukaddes, sen ne yapıyorsun?
Ne kaçırdı?
Öyle mi? Yavaş git Tarık, yoldan çıkar tren. Evet.
Ben çiçeğimi en çok da ben ya.
Tamam.
Oyuncağını sevdin mi Tarık?
Evet.
Tamam.
Baba bu nedir?
O küçük pense galiba senin boncuklarını dizmen için, ipleri çekmen için kullanacaksın onları. Hadi bay bay yapalım. Hadi sizi izleyenlere.
Bye bye.
Mukaddes sen de bay bay yap.
Bye bye.
Evet, tren yolunun son hali. Yaptık Tarık'la birlikte, Mukaddes'le. Artık oynamaya başladılar. Tren yolunun arızası nerede? Arızasının olduğu yerden geçmemeniz lazım.
Oh. Hey.
Dikkat edelim. Dikkat etmek gerekir ama. Peki Tarık, senin bir de robot araban vardı. O nerede? Dün almıştık ya.
Bu da bunun içinde.
Onu da getir. Pillerini taktın mı onun?
Bir de hadi.
Tamam, getir bakalım. Onu da buraya koyalım.
Geri tabudan yaptım. Ay.
Yavaş gidelim. Birbirinize yaklaşmayın ama. Takip edin birbirinize.
Birden dokunmayacaktım. Kendi şuraya bak. Burada tren gidiyor. Pip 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 pip. Arkadaşım Pampa. Arkadaşım Pampa. Aa! Ay. Kadın. Başını kendi yaptım.
Evleri bozmayalım ama. O hangi hayvan Tarık eline aldı?
O benim, o benim.
Hangi hayvan? İsmi ne onun?
Çiğ.
Bakabilir miyim? Yakından bakabilir miyiz ona? Aa, tilkiymiş, evet. Tamam, bilmece sorayım mı size? Kurnaz bir hayvan. Kurnaz bir hayvan.
Tilki, tilki, tilki.
Evet, bildiniz.
Tilki, tilki. Ama sen...
Peki çok yavaş giden bir hayvan. Çok ağır ağır.
Kaplumbağa.
Evet. Peki ağaçtan ağaca geçiyor. Muz seven bir muz.
Maymun, Maymun, maymun.
Evet. Peki biraz zor sorayım mı? İnatçı bir hayvan.
İnatçı keçi.
Evet, bildiniz. Tamam.
Benim hasta yakınıyım. Ama size ne koyuyorsun?
Mukaddes, senin yeni gelen bebek hangi nerede? Yeni gelen bebek.
Beni hasta yakalayamaz.
Mukaddes, sen yeni gelen bebek nerede? Hediye bebek. Onu da getir bakalım.
Baba ne koydu?
Tamam, onu sen yapabilirsin Tarık.
Bakamıyorum.
Bunun ismini ne koyacaksın?
Baba bana boşuyordu. Ben bunu bilemiyorum.
Tamam, sen yapabilirsin Tarık. Birlikte yapalım.
Ama ben bilemiyorum bunları.
Tamam, birlikte yapalım. Sen düzenlemeye başla, birlikte yapalım.
Koy.
Evet, ismini ne koydun?
Hayır baba. Şu anlık git isim daha bulamadım.
Tamam, sen isim koyunca bize söylersin, olur mu?
Bu.
Tamam. Tarık, oyuncakları toplayalım mı? Bitti mi?
Bitmedi.
Tamam, o zaman düzenle. Düşenleri topla. Tamam. Oynayabilirsin.
Bu mu? <laughs> Oh, çıktı onu. Tamam. Geri koydum konuyu.